Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu, hayatınızı her an kuşatan, nefesinizi daraltan görünmez bir fırtına. Bu mükemmeliyetçilik ve kontrol takıntısının bedeli düşündüğünüzden çok daha ağır. İş yerinde saatlerce aynı raporu düzeltmek, evde tek bir kalemin kaymasıyla içsel patlamalar yaşamak. Plan dışı bir olay mı oldu? Öfke, kaygı, huzursuzluk hepsi bir anda üzerinize çöküyor. İlişkiler mi? Arkadaşlar yavaş yavaş uzaklaşır, eş ve çocuklar nefes alamaz hale gelir. Dinlenmek mi? Yok. Spontan bir an mı? Hayal. Hata yapmak mı? Kesinlikle kabul edilemez. Hayat sürekli bir stres, bir mücadele, bir kontrol savaşı içinde akıyor. Ve beynin bir numaralı merkezinde prefrontal korteks bu sürekli gaz pedalı gibi çalışıyor. Sonuç, bitmeyen kaygı, içsel yorgunluk ve tatminsizlik. Başarı olsa bile ruhunuz hep eksik kalıyor. Peki buna değer mi? Yoksa her mükemmel hareketin, her kurala bağlılığın altında kendi hayatınızı mı ezip geçiyorsunuz?